Dertler hep sardı benim, niyanlara gideyim. Dertler hep sardı benim, niyanlara gideyim. Öyle işte imansızları nasıl söylemeyeyim? Nasıl söylemeyeyim? Oy, yürü yavrum, yürü. Niyana gidiyorsun, uy Ömer'im, Ömer'im? Niyana gidiyorsun, oy Ömer'im, Ömer'im? Yarı verseler bana da paralara gömerim. Paralara gömerim, oy. Yarım senin var diye nedir çektiğim çile? Ya kız senin var diye nedir çektiğim çile? Yolumuz ayrılıyor da yavrum git güle güle. E kız git güle güle, oy. Güle çıktım gülmedim oy. Gülden düştüm ölmedim. Dünyada zevk varmış, el kızılan bilmedim. Güle güzelim güle, var da git güle güle. Bu kaybana sevdalık da oldu başıma çile. Başıma oldu çile oy. Dokunmayın palıya, susuz rakı içeyim. Dokunmayın palıya, susuz rakı içeyim. Attı beni cehenneme Allahsız, şimdi kameraya çekeyim. Ola kameraya çekeyim, oy. Gel otur konuşalım, e canlarımın içi, ellerine sağlık ya bak kemencesi, ya bak kemencesi. Bir yanımda kavalcı, öbüründe kemenceci. Gel otur konuşalım da eldime beni, e canlarımın içi, e canlarımın içi, oy. O sevdiğimin adı Feride'di Feride. O Allahsızın adı Feride'di Feride. Ayak nasıl yorulsun da yar geliyor geride, yar geliyor geride, oy. Yürü bir tanem yürü, bakayım boylarına. Yürü kitapsız yürü, bakayım boylarına. Daha gelmem davulcu da ahanda yollarına, ahanda yollarına, oy. Al eline kavalı, çal ondan iki kaydı. Al eline kavalı, çal ondan iki kaydı. Elin bok yiyeninden de olmaz adama fayda. Adama olmaz Fayda oy. Kemencem delimeli, yavrum aslı nereli? Yeni bir sevda yattım oy, o da benden serseri, o da benden serseri oy. Gavurun eni cavu, heyle gönlümü heyle. Bu Toz Deresi'ne doğru gittim mi Allahsız? Benden çok selam söyle. Benden çok selam söyle oy. Oy araba araba, ip bağladım çoraba. Kusura bakmayın, uzakta kaldınız. Hepinize merhaba, hepinize merhaba. Oy. Cemmi Celli.